Merhaba arkadaşlar. Tekrardan sizinleyiz. <laughs> Beklenen kalemlerimiz geldi arkadaşlar. Dondurma kalemlerimiz. Biz ikimiz de hayran kaldık. Bu nedenle bir yarışma düzenlemeye karar verdik. Ya bu İsra'nın olacak, İsra Öykü'nün olacak ya da benim arkadaşlar. Bunun için de size sizin karşınızda şöyle iki resim seçtik arkadaşlar. Bu İsra Öykü'nün, bu da benim arkadaşlar. Kral Şakir'in karakterlerinden resimler yapacağız. Bunlar da kozalaklarımız. Kozalak boyamayı da bayılıyoruz. Şimdi burada da arkadaşlar böyle Allah bunlar çok kımıl kımıl boyalar. Şimdi ben size yapacağımız etkinliği anlatacağım. Tabii ki de boyama etkinliği yapacağız. Ama nasıl yapacağız?
Şöyle dizelim arkadaşlar.
Şimdi biz bunu dizelim ama sonra kameraman babamız böyle kalemlerin yerlerini değiştirsin. Çünkü bu kalemlerden 3 tane seçeceğiz.
Arkadaşlar çok
Hangi renk siyah çıkarsa yani biraz kötü olabilir. Koyu renkler de seçebiliriz 3 tane, bilmiyorum. 2 tane de bunlardan, bu dondurmaları da şimdi İsra Öykü ayıracak dondurmaları. Bu dondurmalardan da 2 tane seçeceğiz. Hangi renkler gelir? Hangi renkler güzel gelir? Hiçbir fikrimiz yok. O yüzden şimdi dondurmaları da İsra Öykü aç bakalım sen. Evet, şurada kozalaklarımız da kalemlerimizi tutmak için.
Çok kolay açıyorum arkadaşlar.
Şimdi İsra'nın da gözünü bantlayacağız ve 3 tane buradan kalem seçmesini isteyeceğiz.
Ay arkadaşlar.
Ben yapayım onu istersen. Dondurmalarımız böyle kalsın. Evet.
Turuncu arkadaşlar.
Evet, şimdi o dondurmalardan 2 tane seçeceğiz. Dondurma toplarından. Ver anneciğim, ben yapayım.
Tamam, ben böyle yaparım.
Dondurma toplarından 2 tane seçeceğiz. Dediğim gibi bunlardan da 3 tane seçeceğiz.
Ay, tamam, tamam. Ay, arkadaşlar çünkü ben yüzümü boyayacağım.
Şimdi ben gözlerini kapattıktan sonra dondurma tanelerinin ve bu renkli kalemlerin yerini değiştireceğim ki kafasında tutup da renkleri güzel renklerden almaya çalışmasın arkadaşlar. Şimdi onun gözlerini bir güzel kapatacağım ve emin olacağım görmediğine ve özellikle de şöyle de tutacağım arkadaşlar. O da benim gözlerimi isterse eliyle kapayabilir. Şimdi ben yerlerini değiştiriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunların da yerlerini değiştiriyorum. Evet, şimdi dondurmalara götürüyorum seni İsra Öykücüğüm. Dondurmalar burada. Seçebilirsin. Birinciyi seçtin. Tamam, bırak onu. Şöyle. Evet. İkinciyi de seçti. Tamam, hayır açmıyoruz. Şimdi de diğer kalemlerden, şimdi diğer kalemlere götürdüm eline. 3 tane seçeceksin onlardan.
Ya arkadaşlar bu kadar mı şanslı olabilir bir insan? Seçtiği renklere bakın. Arkadaşlar hiç aynı renk yok neredeyse. Yani ten rengi gibi bir şey seçti. Lacivert, mavi seçti ve sarı seçti. Turuncu ve mor seçti arkadaşlar. Bu kadar insan ballı olamaz. Burada da iki tane fosforlu yeşil tarzı bir şey var. Umarım onlardan yani seçmem. İkisini aynı seçmem. Çünkü o zaman bir de siyah var, riskli grup. Siyah kahverengi seçersem tabii ki de onun şeyi daha güzel olacak. Şimdi ben takayım arkadaşlar.
Hayır arkadaşlar, ben seninkini elimle kapatacağım.
Tamam ama çok sıkı kapat. Hayır, elinle kaparsan bunların yerlerini değiştiremezsin. Ben şimdi elimle kapatma. Tamam, çünkü onların yerlerini ben değiştirdim. Sen de benim için karıştıracaksın ki ben şimdi yerlerini ezberledim. Turuncu seçerim mesela, atıyorum en baştakini falan gibi. Yerlerini karıştır. Hadi bakalım.
Tamam.
Karıştır. Sonra da elimi götür oraya doğru ki ben hani göremediğim için gerçekten arkadaşlar hiçbir şekilde göremiyorum. Saçlarım da ağzıma girdi. Evet, şimdi İsra Öykü benim elimi götürsün.
Dondurma.
Dondurmalardan. Arkadaşlar bunu seçtim. Şimdi şöyle bırakayım. Kendi alanımı bilmiyorum. Neyse bıraktım. Nerede? Başka? Burada mı?
Evet, orada.
Bir tane de bunu seçtim arkadaşlar. Ne seçtim gerçekten bilmiyorum. Kalemlere götür. Kalemler. Kalemler burada arkadaşlar. Seçtim bir tane. 3 tane seçeceğim arkadaşlar. Bunu seçtim. Bir de bunu seçtim arkadaşlar. Ne seçtim bilmiyorum. Hemen bakmak istiyorum. Hemen. Ay arkadaşlar dediğim gibi kahverengi seçmişim. Yani neyse mavimiz var. Ay neyse Allah'tan iki tane rengi farklı seçmişim. Yani işte idare eder. Bakalım sen kendi alanını al bakalım kalemlerini. Bu kalemler de fazlalık arkadaşlar. Şunları da şöyle kaldıralım. Herkes kendi kalemlerini kullanabilsin. Evet. Şimdi benim kalemlerim de bunlar arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz çizmeye. Hangimiz daha güzel boyarsak kameraman arkadaşımız bize not verecek arkadaşlar. Hilebazlık yok. Yani gerçekten hangimizinki güzelse. Ödül ne arkadaşlar? Videonun başında da belirttiğim gibi bu dondurma kalemleri ben de çok beğendim. O yüzden de ben de istiyorum dedim. İsrail de hayır ben de vermem dedi. Ben de o zaman çekişmeli bir şey yapalım dedim. Boyama yapalım dedim. O da kabul etti. Bakalım kim kazanacak. Çok adil bir yarışma olmalı. Şimdi ben başladık arkadaşlar. Hemen ben boyamaya başladım. Kıyafetini fosforlu boyayacağım.
Arkadaşlar yani sen...
Tabii önemli olan arkadaşlar taşırmadan da boyamak. Güzel boyamak, renkleri uydurmak, kıyafetine, desenine uydurmak. Bakalım hangimiz başarılı olacağız bilmiyorum. Bakalım.
3.
Evet. Ay İsra çok güzel oldu ya. İsra ten rengi yok. Bunun suratını ne renge boyasam acaba ya? Arkadaşlar kahverengiye devam etsem mi? Yüzü kaybolur mu? Ne diyorsun İsra sen?
Yok ya, kaybolmaz bence. Dişlerinde ben de mor yap ya.
Çürük olsun dişleri de. Hadi. Benimki zaten rezalet oldu. Baksanıza çok kıyafetleri iyi oldu ama neyse artık.
Seninkinin kıyafetleri favori gibi oldu.
Evet, kıyafetleri güzel oldu ama onun ten rengi olduğu için arkadaşlar. Neyse şöyle bir yüzünü de kahverengi boyayalım. Belki güzel olur. O dondurma kalemleri istiyorum. Bence benimki güzel olacak. Biraz tuhaf mı oldu ya? Biraz değişik mi oldu? Neyse, elimdeki kalemler bu. Şans da arkadaşlar. Yani elimdeki kalemlerle yapmaya çalıştım. Yani bana denk gelenler bunun, ay biraz tuhaf oldu. Neyse, köpeğe benzedi olsun. Köpeğe benzedi yani. Şakir benimki de köpek de zaten köpek miydi kedi miydi bir şeydi yani.
Hayır arkadaşlar, kaplan.
Ya yani burnu da kaldı işte. Burnunu da ne yapayım? Burnunu da fosforik yapayım. Ne yapayım burnunu da. Olsun. Gene de kötü olmadı arkadaşlar ya.
Aa arkadaşlar
Yani kötü olmadı çok yani. Değil mi?
ben de boyayabiliyorum.
Gene de güzel oldu yani. Bakalım seçimi hanginizinkinden olacak. Ya da şöyle yapalım ya, ne bileyim ben. Böyle arkamızda saklayalım, sağ mı sol mu diyelim. Öyle bir seçim yapalım. Çünkü onunki güzel oldu yani.
Ya hayır ya.
Ya ama bu haksızlık yani. Bana kahverengi çıktı. Bu ne yani? Kahverengi çıktı. Kopkoyu mor çıktı. Bu ne yani? Sadece fosforlu yeşil ve fosforlu sarım güzel. Bir de mavim güzel de mavi kullanabileceğim bir yer yoktu ki. Neyse. Hadi bakalım. Gene de şans aynen.
Şans artık anne yani.
Bakalım şansıma ne çıkacak? Yani tamam, onunki de güzel. Benimki de çok kötü değil yani. Ben kabul etmiyorum. Kötü değil yani. Bana ne? O dondurmalar benim olmalı. Şöyle bir tanesi de böyle külah yapayım. Şöyle baksanıza abi, 2-2 külah olsaydı 2-2 paylaşsaydık ya. Hadi boyamaya devam et. Onlar benimkiler, seninkiler orada. Evet arkadaşlar. Burada da kozalak boyamalarımız olacak daha sonra. Ama onları başka videoda. Ben şimdi şöyle bir tanesini şöyle şöyle bakayım, boyuyor mu bunlar? Evet, kozalaklarımızı da toplamıştım arkadaşlar. Başka bir videoda da kozalak boyamalarımız olur. Seni bekliyorum İsra. Ben bitirdim de. Yani bitirdim de yani ben. Ne yapalım artık, ben de kozalak boyamam. Efendim köpük. Ne oldu? Çok mu kötü? Beğenemedin mi hiç? Gerçekten mi? Bak.
Bak. Olmamış mı? Aa, gerçekten mi? O zaman sana kozalak boyayayım. Olmaz mı? Bu da mı olmaz? Ya tamam tamam bırak diyor bana ya. Bırak diyor, boyama diyor ya. Bırak anneanne boyama. Tamam tamam boyamıyorum ya. Öf. Annene gidip onu şey yapsan, engellemeye çalışsan, benim kucağıma çıkıp beni engellemeye çalışmasan. Bak bak kalemi de almaya çalışıyor. Olmaz. Bunu boyamak istiyorum gene de. Her şey annenin güzel olsun değil mi? Heh. Bu da mı kötü diyorsun? Sanırım köpükten 0 numara, 0 puan aldım. Evet İsra Hanım, sizi bekliyoruz. Kozalak boyamamıza da izin ver. Bari şurasını boyayayım köpük ya. Şurasını boyayayım. Lütfen. Şu kadarını boyayayım. Tamam mı? İzin veriyor musun? Hı? Tamam tamam. Tamam, üzme üzme beni. Evet arkadaşlar tamam. Bak vallahi burnunu boyarım ben. Arkadaşlar kozalağımızı da böyle böyle boyayacağız. Böyle bütün içlerini böyle rengarenk yapacağız. Hatta ben size yapmış olduklarımızdan bir tanesini göstereyim o arada. İsra onu yaparken hemen getiriyorum. Bakın İsra İp'in yaptıklarından bir tane getireyim. Rengarenk yaptım. Ya İsra mı yapmıştı? Ben birimizden biri yapmıştı bunu.
Ben yapmıştım.
Böyle rengarenk boyadık arkadaşlar kozalağımızı. Hadi İsra, seni bekliyoruz. Böyle rengarenk boyadık. Bunlarla ne yapabilirsiniz? Bunları iplere böyle takabilirsiniz arkadaşlar. Uzun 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 birkaç tane böyle rengarenk boyayıp böyle yazları rüzgar gülü gibi, rüzgarlık gibi tıkıl tıngıl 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 yapılabilir. Ses çıkartırlar. Çok da güzel olur. Ya da dekoratif böyle durabilir. Biz televizyonun önünde dekoratif olarak kullanıyorum ben. Böyle. Birkaç tanesi bir araya geldiğinde muhteşem görünüyor. Evet İsra'cığım. Bak şimdi. Ama arkadaşlar hilebazlık var. Kalp yapıyor. Etkileme var. Etkilemeye çalışma var arkadaşlar. Etkilemeye çalışıyor. Ben nereye yapayım ya? Dur. Ben de. Ya. Arkadaşlar ama haksızlık ya. Şimdi de diyecekler ki ondan gördün sen de ondan yapıyorsun. Neyse ben de şuraya küçücük bir şey yapayım ya. Ay.
Yap anne ya, yap ya, güzel oluyor.
Tamam ya, şuraya da bir tane böyle yapayım. Böyle. Ay olmadı ki kalbimde. Neyse. Tamam. Tamam.
Anne istediğin kadar yap yap.
Tamam bitti. Hadi bitti mi seninki de?
Hayır.
Şimdi oylamaya geçeceğiz arkadaşlar. Yani şu dondurmalar kimin artık karar verilsin. Bir dakika, şu dondurmalar şöyle. Arkadaşlar çok istiyorum bu dondurmayı. Müthiş derecede tatlı çünkü. Hadi ver bakalım. Dondurmayı takıyoruz çünkü ben bunları Kazanmak istiyorum <laughs> diye.
Ya bırak ya bırak.
Tamam hadi gösteriyoruz arkadaşlar.
Hayır ya.
İsra Öykü'nünki. Yakına bir dakika tut anneciğim, sabit ve güzel tut. Bu da benimki. Oylamada. Ama ya bu hep haksız. Ama ona güzel renkler çıkmıştı ya. Ama ya.
Benim oldu üzere. Ama yanlış sıralamayı yapmış arkadaşlar.
Ya çok güzel ya. Çok güzel arkadaşlar ya. Tamam şimdi görüşürüz diyelim. Dondurma kaleminin keyfini çıkart artık. Ne yapalım? Çikolata sosu bile var. Görüşürüz arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı ve lütfen abone değilseniz abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bakın burada çok uğraşlar veriyoruz. Ve benim çirkin resmime, beğenilmeyen resmim olmasına rağmen size bir sürü şeyler yapıyoruz.
Çıkarır mısın?
Görüşürüz. Hadi görüşürüz arkadaşlarına. Sizi seviyoruz.
Like istiyoruz arkadaşlar. Mutlaka kalpli like'lar. Onları yapanları bizi kalp atıyoruz.
Evet. Evet, biz de cevap olarak kalp atacağız arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.